Hostelimiz uzay konseptli kapsüller. Bakalım neler var ekranda.
Öncelikle burası müzik çalar kısmımız bizim. Sleep modumuz bizim. Uyku moduna geçebiliyorsunuz buradaki ışıkları söndürerek.
Evet.
Daha sonrasında kapıyı kilitleyip açabiliyorsunuz buradan. Televizyonu aktifleştirebiliyorsunuz. Bu kısım ambiyans kısmı. Değiştirebiliyorsunuz ambiyansını metinizin. En sevdiğim.
Evet, aynamız var.
Sonrasında kasamız var burada.
Şu kumanda zaten.
Kendi şifresi. Evet, bu da kumanda.
Kontrol ediyorsunuz.
Evet. Ee, bir double yatak boyunda kesinlikle. Arkamda televizyon var. Televizyonu zaten şöyle sanırım oynatabiliyoruz.
Evet. Daha fazla oynar o.
Kesinlikle. İşte yorganı. Çift yastıkla yattığımı biliyorlar. <laughs> Yastığı, havlusu, boyutu. Oha,
Evet, gayet geniş.
Boyu.
Tavan genişliği de çok iyi. Kapalı alan korkunuz varsa öyle boğucu bir yer değil.
Şimdi bizim en büyük korkumuz ortak alanlardı.
Aynen oraya gidelim.
Böyle görmek istiyorum. Bye bye. Bye.
Evet, şimdi burası tuvalet banyo kısmı. Evet.
Banyosu, tuvaleti bir bir lavabosu.
Duş ve tuvalet bir yerde.
Aynı zamanda çamaşır yıkatma olayı da var. Her katta da var bunlardan.
Ütü masası.
Sabah kahvaltı işte.
Evet.
Sabah altı ile on bir arası.
on bir arası ücret.
Reçeller, ekmekler, atıştırmalıklar, meyve suları vesaire ücretsiz ve bayıldım bu detaya. Kahvaltı alanına geliyorum.
Şuna bakar mısınız?
Rooftop. Harika. Harika ki ne harika. Çok tatlı. Aynı zamanda içeri girerken ayakkabılarınızı çıkartıyorsunuz. İçerisi, içeride ev içeri terliklerini kullanıyorsunuz. Ve ücretsiz wifi var.
Evet. İsteyeceğimiz her şey mevcut.
Şu neymiş?
Canlı yayın yayınlayacağım. Ve şöyle bir şey var. Temiz.
Ya çok tatlı.
Ankara pavyonu şu an. O zaman good night.
Dırırır.